Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ile Vegas Crime Simulator oynayacağız. Hemen çok konuşmadan oyunumuza geçelim. Çok hızlı bir giriş yaptım. Girmesini bekliyoruz şu an. O girene kadar bekleyeceğim. Biraz. Biraz ne? Arkadaşlar o girince görüşürüz. Arkadaşlar girdi. Şimdi şöyle oyunu gösteriyorum. Biraz geç söylemiş olabilirim. Şeylerim var, hesaplarım. Hayatta kalma, hayatta kalma, macera, yaratıcı, yaratıcı modlarım var. Şu anda şu videoya girelim. Video diyorum. Yanlış söyledim hesaba. Evet arkadaşlar, bu kadarım. Bu da girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, buraya da geldi. Şimdi ben önceden oynadığım için biraz ileride kalmış. Çok zor envanteri. Burasında bile var. Atı varan ne yapacaksın diyorsanız canavarlardan öldüm. Atım varın artık yok. Patla bakalım. Allah! Uçurdu beni arkadaşlar. Şimdi ben giderim. Ya. O gittiğim yeri tekrar bulmam lazım benim. Evet, ben buradan ilerledim. Orada öldüm işte. Enderman tarafından. Mesela burada. Okuma çağırmış. Ama mesela olmuş. Tutuyordu bu. Bu canavarı. Zombi vurunca böyle mi olmuş oluyordu suda? Suda zombi böyle oluyordu da. Bu ne oldu ya? Git bakalım.
Bu deniz kızına döndü. Deniz adamı. <laughs> Yeni çıktı deniz adamı. Deniz adamı kafaya yedi. Senin adın zararın yok galiba. Herhalde galiba. Uçamıyorum arkadaşlar ya. Çünkü yaratıcı modda değilim. Daha neden baktı? Şunları ararım. Yatağımızı unuttuk. Öleceğiz sonra ya akşamları. Dur bakalım. Her şeyimizi aldım. Buradan nereye gidebilirim? Nereden yukarı çıkabilirim? Korkuyorum ben de. Artık bir bro. Hı. Bunu seni beğenmedim. Önce köpek koyacağım. Yumurta neden var bilmiyorum. Tavuktan tavuk. Tatlı köpek, tatlı köpek. Son ben güzel bir tane kemik arayayım. Seni beğenmedim. Neden bu sinirli? Yanlışlıkla vurduk diye beni öldürüyorlar ya. Köpek bir köpek bana vurursa öbür köpek de bana sataşıyor. Böyle iş olmaz ya. Hadi işte. Bak yumurta atarım sana. Yumurta dedik ok attık ya. Eğer yanlışlıkla sana vurursam. Ay ne tatlısın sen. Hiç tatlı değilsin. Eğer bir tane daha köpek arasam arkadaşlar bilerek vuruyor demeyin sakın. Bilerek vurmuyorum. Yanlışlıkla besleyeyim derken. Evcilleştireyim dur.
Ayakta. Sana yem vereceğim. Yanlış bak. Besliyorsun. Ya köpek gidiyor benden ya. Tamam. Çok yeme. 51 tane var zaten. Bunu beğenmemiştim. Öldürebilirsin bunu. Öldür onu. Yavrum. Başarırsın sen köpek. Aferin. Yapayım. Tamam yeter. Çok da yeme bak. Ay. Köpek yanlışlıkla vurdum. Gel bakalım tatlı köpek. Seni de öldürecek. Tatlı köpeğim tarafında. Arkadaşlar ben oyuna dalmışım. Neyse. Şimdi at koyacağım. Gel köpecik. Gel. Şuradan envanterine. Artık bu at benim de. Neyse. Onu bu kadar oynadık. Oyundan çıktık yani. Bir de bunu oynayalım. Girmesini bekliyorum. O girince görüşürüz. Evet arkadaşlar. Oyunumuza girdi. Şuradan start'a tıklayarak oyunumuzu tam giriş yapıyorum. Bu hızlı gireceğini düşünüyorum. Ve çok yavaş gidiyor. Aha girdi galiba.
Arkadaşlar girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Polis sataşırım mı arkadaşlar? Sataşacağım. Atarım bir tane. Aa, iu, aa, au. Biraz kendi kendime işimi bitirdim ama. Şuradan ben en güzel silahlarımı alalım. Taramalı. La polis yok. Öldürecek. Ay şunu. Çok yemek istiyorsun ya. Mermiyi. Tadı güzel miymiş? Geldin mi? Gelmiş bakın. Pat. İn. Ben bineceğim. Biraz kasıyor mu oyun ya? Araba kendi kendine patladı. Oyun mu kasıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse. Biraz öyle şeyler olur. Diyecektim, adam hala sıkıyor bana. İşlemez işlemez. Hii. Allah. Pat. Arkadaşlar. Polis geliyor. Ben istediğim her şeyi yapabilirim. Çünkü polis zaten polis geliyor yani. Ben isteyerek yaptım ya. Neden yaptım öyle bir şey sence? Şuradan başka şehre dönecektim de ördük. Arabam gitti. Arabam gitti. Önümden çekildi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya like atmaya. Ha, bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Daha videoyu bitirmeden. Arkadaşlar kötü yorum yapmayın. Kötü yorum yapanlara yorumunu siliyorum. Yani üzülüyorum arkadaşlar, bak. Kötü yorum yapıyorsunuz. Mesela birisi bir tane yorum yapmıştı. O yorumu söylemek istemiyorum. Ama o yorum yapan şu an beni izliyorsa lütfen bir daha yapmasın.
Tamam, anlayabilirim ama yani kötü küfürlü yazmayın. Anlaştık mı arkadaşlar? Nazik nazik yani şeylere gidiyorum. Nazik nazik yorum yapanlar da var. Öyle olurum. Beni şu an izliyorsunuz bilmiyorum ama görüşürüz. Videoyu like atmayı, kanala işte neyse kanala like atmaya, kanala konuşamadım. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.